Aliye Uzun'la devam ediyoruz şimdi de. Aliye Uzun firari uyuşturucu baronu Naci Şerif Zindaşti ile iki bin yirmide vefat eden AK Parti milletvekili Burhan Kuzu'yu tanıştıran isim olarak gündeme gelmişti. Kadıköy'de bir saldırıya uğradı. Bacağından vuruldu. Sağlık durumu ise iyi ancak polis şu, şu anda bu konuyla ilgili bir araştırma yapıyor.
Son günlerde sosyal medyada ismimi sıkça duyuyor olmanız lazım. Ben bir iş kadınıyım, benim bir çizgim var.
İranlı uyuşturucu baronu Naci Zindaşti hakkındaki soruşturmalarda adı geçmiş, Burhan Kuzu ve Zindaşti ile birlikte aynı karede bulundukları fotoğraf karesi gündem olmuştu. Aliye Uzun İstanbul'da uğradığı silahlı saldırı sonucu yaralandı. Olay Kadıköy Suadiye'de meydana geldi. Aliye Uzun Bağdat Caddesi yakınlarında yürüdüğü sırada kimliği belirsiz bir kişi önce yanına yaklaştı. Ardından silahla ateş etti. Saldırıdan kaçmaya çalışan Uzun diz kapağından vuruldu. Saldırgan olay yerinden kaçarken hastaneye kaldırılan Aliye Uzun'un hayati tehlikesinin bulunmadığı öğrenildi. Polis ekipleri sağlık durumu iyi olan Aliye Uzun'un bilgisine başvururken çevredeki güvenlik kamera kayıtlarının da incelendiğini söyledi. Aliye Uzun ismini ilk kez duymuyoruz. Adı ilk olarak iki bin on altıda Ömer Erdal Kartal ve uyuşturucu baronu Zindaşti arasındaki Sarıyer'de yaşanan silahlı çatışmanın soruşturmasında yer almıştı. Zindaşti ile bir dönem flörtleştiklerini anlatan Aliye Uzun, iktidarın önde gelen isimleriyle olan yakınlık ilişkileri de dikkat çekmişti.
Ben şu anda reis sevdalısıyım. Reisin arkasında ben teşkilattan yetişmiş bir insanım.
Zindaşti ve Kuzu'yu tanıştırdığını belirten Uzun, bu şahsın ülkemize yatırım yapacağını düşündüm. Burhan Hoca'yla tanıştırdım. Daha sonrasında bu adamın yasa dışı işlerinin olduğunu öğrendikten sonra görüşmeyi kestim demişti.
Benim için ise şu anda benim bir tane davam var. O da kırkıncı Ağır Ceza'da ve orada kamu davasına dönüşmüş Zindaşti davası ve devlet orada beni müşteki durumunda. Yani müştekiyim ben orada, mağdur durumundayım.
Daha sonra Zindaşti hakkında şikayetçi olduğunu söyleyen Uzun, Zindaşti'yi ilk deşifre eden kişi benim ifadelerini kullanmıştı.
Zindaşti ile ilgili şikayette bulunan, tehdit edildiğini söyleyen ve Naci Şerif'i Zindaşti'yi ilk deşifre eden kişi benim.